Start verildi ve Şadi Eliyeşil koşusu başladı değerli yarışseverler. İlk metrelerle birlikte dışarıdan Zuhat ve pistin ortasından bir numaralı Golden Tower önde buluştu. Bunlardan Golden Tower liderliği aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. Dış kulvardaki beş numaralı Zuhat ve iç kulvardaki üç numaralı Harput'un iki ve üç olarak takibe başladılar. Bu ikilinin bir buçuk boy kadar gerisinde dördüncülükte dört numaralı Mervers Iron var. bir buçuk boy kadar geride beşincilikte iki numaralı Gece Rüzgar, onun iki buçuk boy kadar gerisinde son sırada altı numaralı Diamond Flame şeklinde Şadi Yeşil koşusunda son sekize doğru yaklaşıyoruz. bir numaralı Golden Tower kaçıyor. Fark yarım boy kadar. Dış kulvardaki beş numaralı Zuhat ikincilikte, bariyer dibinde üçüncülükte üç numaralı Harput'un oğlu var. iki buçuk boy kadar geride dördüncülükte dört numaralı Mervers Iron, iki boy kadar geride beşincilikte iki numaralı Gece Rüzgarı, onda iki boy kadar gerisinde grubun son sırasında aynı isim altı numaralı Diamond Flame şeklinde son düzlüğe yaklaşıyoruz. Dışarıdan yüklenen beş numaralı Zuhat düzlüğe çıkılır çıkılmaz yaptığı ataklarla iç kulvardaki bir numaralı Golden Tower'la fark etmeye çalışıyor. Onların dışından üç numaralı Harput'un oğlunun, Harput'un oğlunun dışından da dört numaralı Mervers Iron'ın ataklarıyla dört yüz geçildi. beş numaralı Zuhat iç kulvardaki Golden Tower'dan liderliği aldı. Dışarıdan üç numaralı Harput'un oğlunun, onun dışından dört numaralı Mervers Iron'ın ataklarıyla iki yüze doğru yaklaşıyoruz. İç kulvardaki bir numaralı Golden Tower bir kez daha tazeledi. Dışındaki rakibini yakaladı. Bu iki safkan arasındaki liderlik mücadelesinin dış kulvardan Mervers Iron da katılmaya çalışıyor. İç kulvarda Golden Tower bir boy kadar lider, dışarıdan Mervers Iron geliyor değerli yarışseverler ve iki safkan fotoda buluşuyor. Dışarıdan sonlarda gelen dört numaralı Mervers Iron ve bir numaralı Golden Tower arasındaki birincilik kararı değerli yarışseverler varış hakemlerine kaldı. üç numaralı Harputlu Oğlu'ysa koşudan üçüncü olarak ayrıldı. beş numaralı Zuhat tabelayı tamamladı. bir numaralı Golden Tower mı yoksa sonlarda fark eriten dört numaralı Mervers Iron mı kazandı? Bunu birazdan hep birlikte öğreneceğiz.